Şimdi sen diyorsun ki Olesa abla bunları yapmamış ama Olesa da bu baskıdan sıkılıp korkup emniyete sığınmış kadın. Karakola gitmiş. Yani Olesa da yaşamış.
Ya onun öyle bir durumu da yok.
Olesa da Anastasia yaşındayken bu kadar olmasa bile buna benzer tepkiler vermiş.
Benim o zaman küçük oğlum da vardı, Mustafa.
Yani.
Onun için yani gerçekten yani geri hepsi gözüne aldım, geri geldim ben.
Kadıncağız korkudan emniyete gitmiş. Mehmet yokmuş çünkü.
Abla bak şöyle söyleyebilir miyim?
Ama hiçbir zaman demedim mesela Mehmet reddet, beni götür buradan mesela.
Ha, burada
Ya belki Mehmet farklı olsaydı belki daha yaşardım, bir Allah bilirdim. Şu anda olur. Gerçekten çok kötüydü. Kaynana da kötü kelime diyordu, yani her kovuyordu, yani çok kötü.
Anastasia diyor ki ben hiçbir zaman ne yaşarsam yaşayayım Mehmet'e aileni reddet demedim diyor.
Anlatamam yani. Yok.
Ama Melek Hanım benimle insanla gibi davranmıyor. Hiç davranmıyor. Ondan da ben susamam, cevapsız kalmam. Ben de cevap veriyorum ona. Ama Caner bana diyor, benim suçum, benim yüzümden her şey oluyor.
Ya bak senin anlamadığın tek ne biliyor musun?
Reddedeceksin o zaman sen.
Bak senin anlamadığın şu. O senin büyüğün. Ne olursa olsun. O kalkıp bana burada iki tokat da vurabilir. Annem o benim. Hazır ol da dururum karşısında ya.
Sana ama benim hanım değil, tamam mı? Benimle böyle konuşamaz.
Senin ailen, senin ailen.
Benim anam benimle böyle konuşmuyor.
Dinle, dinle sus.
O da benimle konuşamaz.
Senin ailen Rusya'dayken yeri geldiği zaman bak senin onun yüzünden yanında da oturmak istemiyorum abla bak. Bana onun yüzünden bana ne dedi biliyor musun?
Anaya git.
Onun ailesi en ufak bir hatasını gördüler, dediler ki senin suçun. Saygı duyarım ya. Böyle durdum karşılarında. Çünkü onun annesi ablası, onun ailesi, onun kızlarıyla evleneceğim. Saygılı durdum karşılarında. Şimdi ben öyle durmuşken sen burada gelip baba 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 kadının üstüne bağırıyorsun.
Benim ailem sana saygısızlık yapmadı çünkü yapmadı.
Yaptığın başka da bir şey yok. Senin ailen, senin ailen, ha
Benim ailem iyi, senin gibi değil. Göster benimle böyle davranmıyor, konuşmuyor.
senin ailen, coşma bekle. Senin ailen eğer birazcık böyle insaflı olsa, birazcık vicdanlı olsa benim hiçbir şeyim olmadan annem ne dedi ilk gün? Çöpsüz olarak kabul eder. Ben sırtımda taş taşırım, yine bakarım. Hiç sıkıntı yok. Benim işim gücüm var.
Sen Rusya'dayken
Sen niye orada oturmak istemiyorum dedin çocuğum?
Abla görmüyor musun? İkide bir bağırıyor, çağırıyor. Onun yanında oturunca ne olacak ki?
sen başladın ya. Erkekim, ben kocayım.
Ya sen neredesin? Sen asıl nişanlım olarak bir kere nişanlılığını gördüm ben seni. Nişanlı gibi gördüm mü ben seni? Bir kere nişanlım olarak nişanlılık yakınlık görmedim ben sende. Yok. Sen de yok, yok.
Ne sen, neyi bekliyordun sen benden? Neyi bekliyorsun sen ha?
Senden ne bekleyeceğim? Birazcık saygı bekliyorum ya.
Gösterdim ben her şeyi. Kaç kere gittim, kaç kere yalandım ben.
E sen 4 tane kapıdan çevrildin.
Hop bayrakları çektin yukarı, reddet de reddet. Bu ne reddet ya?
Siz dün
Benim çocuğum beni reddedemez. Sen aileni reddet. Gel.
ne alaka?
Ben sana ne dedim?
Yok bu dünyada yok.
Bütün aileni Anastasia, bütün aileni geçmişte var bu reddet. Gel dizimin dibine, ilk sene bir düzen kurdurmaya çalışırım. Sen ne dedin? Edemem. O da edemez. Edemez. Çünkü ben bunu niye dedim? Zannettiler ki Melek Hanım kabul ediyor onu. Kabul değil bu. Senin aileni reddetmeyeceğini bildiğim için.
Ya benim anlamadığım şöyle bir şey var.
Kimse ailesini reddetmez.
Sizin çok iyi bir oğlun.
Caner otur çocuğum.
Konuşma Anastasia.
Otur.
Bak ne güzel geçiniyorsunuz. Benim istediğim mutluluğu bana veriyorsunuz.
Ya bak senin anlamadığın ne biliyor musun? Sen burada ona saygısızlık yaptıkça, sen onunla tartıştıkça
Harikasınız. Tamam.
O benimle başladı böyle.
o daha çok inata bağlıyor.
Öyle.
Bu sefer ne oluyor? Onun hani inadını kırabileceksen bile kıramıyorum.
Öyle.
Sen Rusya'dayken niye söylemedin anneye ben varım? Ondan yüzünden beni programdan önce hiç görmek istemedi.
Ya ben Rusya'ya gitmeden önce seni tanıyor muydum?
Önce değildim.
Ben Rusya'da tanıdım seni ya.
Saygısızlığı götürdü.
Rusya'ya gitmeden önce seni mi tanıyordum ben?
İşte Rusya'dan tanıdı.
Caner. Caner bir dur da Anastasia bir sakin sakin anlatsın, içini döksün ya. Yazık, ciyak ciyak.
Ya o Rusya'dayken de anneye haber vermedi, beni buldu. Sonra tabii ki biz buraya geldik. Programdan önce Melek Hanım beni görmek istemedi. Ben yani iyiydim. Yani hiçbir şey kötü düşünmedim. O buraya geldi hemen bana bağırıyordu. İstemiyorum, istemiyorum. Yabancı istemiyorum bağırıyordu. Normal hep davranıyordum. Caner de benim aileme o kadar sözleri verdi ki ondan verdiler. Eğer söz vermeseydi tamam tamam bu başka iş.
Söz mü verdi?
Belki böyle verdiler de.
Evet Caner bir karışma bakalım, Anastasia Melek Hanım bir konuşsunlar. Çünkü Anastasia diyor ki ben insan yerine konulmadım ki. Konulmadım diyor.
Acaba Caner söz mü verdi, söz vermek zorunda mı kaldı? Böyle de bir şey var. Böyle duran bir adam tamamsın. Suçlu olmadığı halde kabul eden adam beni şimdi şüpheye düşürdü.
Ya ben saygıdan ya sen de bir
Zorla bir şey var ortada.
Caner, Caner bir
dakika dur saygıdan ya.
Var var.
karışma. İkisi konuşsun istiyorum.
Boş ver, bana anlatma.
Tamam abla.
Anastasia konuş yavrum.
Ya ne zorunlar ya, saçma sapan konuşuyor burada ya.
Kes. Kes. Ben de konuşma.
Al işte.
Konuşma. Ben oğlumu sana vermeyeceğim.
İşte siz oğlunuza çok iyi biliyorsunuz. O zaman o hiçbir şey zorunla yapamaz.
Hadi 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 hadi. Go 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 Anastasia.
Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. O beni buraya götürdü.
Hadi güle güle.
O benim aileme sözleri verdi. Ondan tabii ki benim ailem görüyor nasıl siz beni kovuyorsunuz. Tabii ki benim ailem sizi de istemez artık.
Tabii ki.
Tabii ki benim ailem burada %100 haklı, tamam mı?
Evet. Hiç istemesinler beni çünkü ben onları hiç istemedim.
Ya.
Kesinlikle. Ne seni ne aileni kimsenizi istemiyorum. Ben yabancı gelin istemiyorum.
Ben de sizi istemiyorum. Tamam mı?
Ya ben nefret ediyorum, istemiyorum.
Gidebilirsiniz artık. Alerjim var sizden, tamam mı?
İstemiyorum. Benim sen benden öğrenmişsin onu. Benim size yabancılara alerjim var. İstemiyorum.
Efendim Safiye. Anastasia mı haklı, Melek Hanım mı?
Ya ikisi de kendi tarafından haklı. Melek Hanım geldiğinde yabancı gelin istemiyorum dedi.
Hı.
Neden diye sorduğumuzda işte elini sallıyor, terbiyesiz ya da ona benzer şeyler. Belki de bunu bir izleme şeyi olarak düşündü. Zaman olarak verdi. Zaman geçtikçe Anastasia daha da hırçınlaştıkça bu sefer %100 istemiyorum diyor. Hani tabii ki Caner
Ne yapacağız bu işi Safiye?
orta yolu bulunacak. Yani bakacak oğlu vazgeçmiyor kızdan. O da ben elimi eteğimi çekiyorum deyip bir kenara oturacak. Zaten Anastasia'nın ailesi,
Caner'i ne durumda görüyorsun şu an?
Caner şu an en zor durumda olan Caner. Yani annesini tabii ki reddetmeyecek. Kızı da seviyor.
Caner bir de annesine düşkün de bir delikanlı.
Annesi yani belli bir ara versinler. Yani şöyle Melek Hanım bir süre görmesin Anastasia'yı.
Vermez Melek Hanım.
Öyle bir şey yok.
Duvar gibi ya, yemin ediyorum duvar gibi ya.
Öyle bir şey yok. Ben evladımı burada büyüttüm. Burada taşıdım, burada büyüttüm. Yok öyle. Yok. İstemiyorum, istemeyeceğim. 18 değil 28 otursunlar. Bu Mehmet'le Olesa gibi de bir daha bu kadar yaşansınlar. Yok, yok, yok.
İstediği kadar zaman versin, ben 100 senede Anastasia'yı beklerim ama Anastasia işte diyor ki sürekli reddet aileni, reddet.
Bitti. Bitti. Benim feda edecek evladım yok.
Onun bekleyeceğinden şüpheliyim ben abla.
Ha, dün ne dedin bana?
Ben beklerim. Ben sevdiğim kadın için beklerim. Ama onun bekleyeceğinden şüpheliyim. Ben geçen de burada söyledim. Sevgisinden şüpheliyim diye.
Şimdi biraz önce burada bir tansiyon yükseldi. Caner çok güzel bir laf söyledi. Orayı kaçırdınız. Caner dedi ki, eğer benim annemin davrandığı şekilde Anastasia'nın ailesi bana davransaydı ben sevdiğim kadının kapısında yine de yatardım.
Evet. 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 Kapısında yatar.
Ama dedi
Yatardım abla.
Ya.
Anastasia bana bunu yapmıyor dedi. Efendim Ahsen.
Bravo Seda Hanım.
Seda Hanım, ben Anastasia'ya bir şey söyleyeyim. Anastasia ilk geldiğinde böyle değildi Melek Hanım. Sizin bu kadar tavrınızdan dolayı bu kızın içinden canavar çıktı.
Var olanı varmış demek ki.
İnanın yani. Devamlı, devamlı.
Bende niye yok, sende niye yok? Demek ki var.
Tamam, ben Caner reddetme gibi bir şey olamaz zaten.
Ya istemiyorum, bırakın bana anlatmayın hiçbir şeyi.
Ailesini reddedemez ama yani biraz da sizin sayenizde Anastasia böyle oldu.
Nereden biliyorsun benim takip etmediğimi? Anastasia benim sayemde öyle oldu. Ben şimdi herhangi bir...
Ama o kadar çok şey yapıyorsunuz ki, eziyorsunuz ki o kadar çok konuşmasına bile fırsat vermiyorsunuz.
Yapmayın Allah aşkına ya. Ya gerek yok, istemiyorum. Duymak, görmek.
Nurhancığım.
İstemiyorum.
Caner'in durumu çok kötü Seda Hanımcığım. Bir tarafta ailesi, bir tarafta sevdiği bayan.
Ben bir erkek annesi olarak üzülüyorum.
Evet, ben de çok üzülüyorum.
Ben de üzülüyorum.
Ve böyle değişik duygulara giriyorum. Ama Anastasia'nın da hataları var. Caner'in yanında olmalı. Caner'e daha fazla destek olmalısın bir tanem. Korumalısın.
Ama dün o şu an diyor ki yani ben asla Anastasia'ya bırakmam ama o bırakabilir falan diyor şu an. Dün o, evet, dün o ne bağırdı bana?
Biraz önce yine dedi.
Sen böyle devam edersin, ben seninle asla evlenmem bağırdı buna. Bir de ben şu an kendime laflarımı söylüyorum ama daha sert konuştun sen.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın, bak bu karşında gördüğün kadın benim annem. O annem bana bu onayı vermediği sürece zaten evlenemeyiz. Onu söylemeye çalıştım ben. O yüzden nişanlı nişanlı kalırsın. Eğer dayanabildiğin yere kadar sen dayanırsın. Ben ömrümün sonuna kadar dayanırım. Ama sen dayanabilir misin bilmiyorum.
Ben mezara kadar böyle kalmak zorunda değilim, tamam mı?
Anladın mı? İşte ben kalırım. Demek ki senin sevgin benimki kadar büyük değilmiş.
Bağırma bana.
Anladın mı?